Merhaba arkadaşlar, ismim Şükran Harite. FIRAT ÜNİVERSİTESİ Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Sosyal Bilgiler Öğretmenliği ilkokul, ilköğretimde ortaokul kısmına sosyal bilgiler dersi, vatandaşlık ve inkılap tarihi dersi olmak üzere öğrenci yetiştiren bir bölümdür. Yani bir nevi geçmişten geleceğe bir köprüyüz. Bunu çocukları yetiştirmek üzere kurulmuş bir bölümdür. Rektörlük kampüsü içerisinde bulunmaktayız. Biz bir yelpaze şeklinde düşünürsek sosyal bilimleri hepsini görüyoruz. Mesela arkeoloji, sosyoloji, sosyal psikoloji, ekonomi, hukuk, insan hakları gibi birçok dersi görüyoruz. Yani bir nevi sosyal bilgiler öğretmenliği her çiçekten öz alan bir arı gibi. Sosyal bilgilerde laboratuvar bizim sınıflarımız oluyor. Maalesef bizim o anlamda teknik bir laboratuvarımız yok. Fakat hayat bizim için bir laboratuvar. Mezuniyet programımız yok, projelerimiz yok. Fakat staj son 4. sınıfta 2 dönem olmak üzere okul deneyimi ve öğretmenlik uygulaması olarak okullarımıza gidiyoruz, ortaokullarımıza ve orada derslerimizi ilk dönem dinleyip sonraki dönemde öğretmenlik uygulamasıyla derslere girip öğrencilerle birlikte oluyoruz. Ders nasıl anlatılır, nasıl olur bunları direkt orada yaşıyoruz.